Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir tane dikenli keler teraryumu kuracağız. Şuna on altı, on yedi, yirmi litreye yakın bir akvaryum. Bir tane de çiyan teraryumu kuracağız. Buna iki nokta iki litre bu. Yeni aldım bunu. Deliklerini falan delmedim daha. Delikleri falan delinecek. Nasıl hazırlıyorum, nasıl yapıyorum bu tarz şeylerin. Bu arada da dikenli kelerin arka parmakları kopuktu bulduğumda, evin içinde buldum. Ee, o zaman o günden beri besliyorum. Bir hafta, bir ay falan oldu. Yavaş yavaş tırnakları iyileşiyor. İyice iyileşirse doğaya salacağım. Ama biz birbirimize alıştık bakalım. Sıkıntı çıkmazsa ben de durmaya devam edecek dikenli keler. Dikenli keleri niye bunun içine koydum? Çünkü koyacak başka bir yer yoktu. Önce teraryum vardı. Ee, o teraryum olmadı. Küçüktü. Bunun gibi. Bundan birazcık daha büyük bir şeydi. Onu döktüm. Şimdi burada neyimiz var? Akvaryum var dikenli keler için. Taş var. Burada bir tane üzüm dalı var. Kuru. Bununla keseceğim bunu. Ona göre ayarlayacağım. Taş. Bir tane dal. Ee, üzüm dalı daha güzel gözüküyor. Bakın şöyle zaten görüyorsunuzdur. Eski sanki bir şey gibi. Güzel gözüküyor. Ben onu seviyorum yani. Şurada da e, torfumuz var. Ne yapıyoruz ilk başta? Klasik altını dolduracağım şimdi. Toprakla. Şöyle birazcık yaklaş istersen. Bakın ithal teraryumu bunun için ayırıyorum. İthal akvaryumu o hayvana ayırıyorum. Dikenli kelere. Bu arada dikenli kelerler ısırmıyor, şey yapmıyor ama e, yem verirken bazen ısırabiliyorlar. O da yem zannedip ısırabiliyorlar. Isırma huyları yok. E, çok hızlı kaçan canlılar ama çok çabuk yorulan canlılar. E, dikenli kelerlerle detaylı bir video çekerim dikenli kelerlerle alakalı. Belki o videodan sonra izlersiniz bu videoyu. Bilmiyorum. Şöyle dibini iyice, belki altına girmek ister diye dolduruyorum. Toprağın altına da saklanmak isteyebilir. Evet, bir iki santim kadar toprak koydum. Yere de döktüm, halıya. Üstüm başım toprak oldu. Şimdi koyduk. Bundan gerisi, bundan sonrası ee, zevkinize göre. İlk başta hayvanın saklanabileceği alanlar oluşturmak. Şöyle benim birkaç tane taşım var. Bu taşlar uzun zamandır kullanıyordum. Yatıyordu. Şöyle bakın, arkasını boşluk bırakıyorum. Arkasına girebilmesi için. Onun girebileceği büyüklükte. Ondan sonra şuraya şöyle bir taş daha üstüne çıkmak isteyebilir. Orayı saklanma alanı yapsın diye düşündüm. Şöyle bence güzel oldu. Şunu birazcık daha düzenleyeyim.
Bunun arkasından şey yapıp çıkıp içine girebilir. Hatta şurayı şöyle kapatayım. Evet. Arkası şöyle bir boşluk. Işık gidince bir şey olmadı değil mi? Güzel gözüküyor.
Hı hı.
Arkasını yaptık. Şimdi burada upuzun bir tane şeyim var. Hiç kesmeden getirelim. Şuralarını kesiyorum ben. Bahçe makasıyla. Kuru bu arada. Ee, yaş olunca da şöyle bir güzellik oluyor. Yani ben bir, birkaç tane teraryumum da var. Örümcek teraryumlarında. Ee, yeşilleniyor yani yeni dal çıkartıyor. Şuradan kessem olur bence. Bu kadar da yukarı çıkmasın. Kaçabilir. Sizin için her yeri batırdım. Ben bunu dışarıda hazırlarım normalde de video çekmek için içeride hazırlıyorum. Şunu da keselim. Kedi miyavlıyor. Kediyi dışarı çıkardım. Sürekli saldırıyor onun için. Çekemem şu anda videoda. Bu da çok yukarısı oldu. Bayağı e, buradan çıkıp kaçabilir. Bunun için üstüne bir cam parçası koyacağım, bende var. Kaçmaması için. Ama ben yine de unutursam falan diye o kadar. Buradan çıkıp kaçabilir normalde. Yani bu, dikkat edin, üstüne bir şey koymayacaksınız. Şey yapayım. Şu anda hazır. Ee, ne yapmamız gerekiyor? Nemlendirmemiz gerekiyor. Ee, hayvanın çok az, çok sıcak değil ama bakın. Ee, hani hayvanın yanmaması gerekiyor. Böyle e, su kabı da koyacağız şu köşeye küçük bir tane. Neyden su kabı? Bir kapaktan yapabilirsiniz. Yumoş kapakları falan oluyor, onlardan yapabilirsiniz. Su da koymanız lazım hayvana. Bakın. Ayaklarının çamur olmuş. Bakın böyle e, çok çamur yaparsanız böyle ayakları çamur olabiliyor. Ben şunu şimdi temizlemeyeceğim. Islatıp temizlemem lazım. Çamurlu bir yere koymayın. Bakın yapışmış ayağına çıkmıyor. Biraz sonra videodan sonra yıkayıp temizleyeceğim. Şu arka parmaklarında bir sıkıntı vardı. Kırıktı. Şu an yavaş yavaş iyileşiyor. Şöyle detaylı göstereyim. Ağzını açtırayım. Kesinlikle zarar vermiyorum hayvana. Orada demagoji yapmayın. Kendisi açık tutuyor zaten bakın. İlk günlerde yem yemeyebiliyor. İlk bir ay falan filan. Bundan daha önce de beslemiştim ben. İlk bir ay yemek yemeyebiliyor. Bu muhtemelen erkek ama bakmadım ben cinsiyetine. Ee, hani yem yemediğinde ne yapacaksınız? Ya zaten siz e, yaralı bulmadığınız sürece bu hayvanları beslemeyin de veteriner falan bakmıyor bu hayvanları, bilmiyorlar. Eğer ki besleyecek olursanız ya da yaralı bulduğunuz bir şey buldunuz, benim yaptığım gibi ağzını açtırmanız lazım. Bizimki yavaş yavaş yemi gördüğünde yemeye başladı ama her gün bu, bunun büyüklüğündeki bir hayvanın her gün e, bir çekirge boyutunda bir canlı yemesi lazım. Un kurdu verebilirsiniz, çekirge verebilirsiniz, hamam böceği verebilirsiniz, sinek verebilirsiniz ama karma besleme öneriyorum ben. Yani sağda solda hamam böceği buluyorum. Bildiğiniz yani sokakta bulup buraya getirip e, bekletip iki üç gün. Hani bir Karantinada tutup ondan sonra veriyorum. Yani ne bileyim, e, un kurdu var, un kurduyla besliyorum. Evde sinek buluyorum, sinekle besliyorum. Hani parazit kapar falan filan demeyin. Zaten ben hamam böceği vereceğim zaman hani, e, bir ayda iki defa falan verdim. iki üç gün tutup öyle veriyorum. Hani hayvan ölürse bir şey var mı, bir parazit var mı üstünde, sıkıntı var mı diye. Öyle veriyorum. Şöyle ağzını açıyoruz bakın. Hani ya bunu bilmeyen yapamaz. Hani bilmeyen arkadaşlar kesinlikle beslemeye kalkmasın. Hani onu söyleyeyim ama daha önce e, kertenkelelerle veya kelerlerle ilgilenen veya daha önce e, bu canlılardan besleyen varsa onlar yapabilir. Bakın. Şu e, çene kısmından, şu arka kısmından da bastırıyorum. Kesinlikle canı acımıyor bakın. Böyle açtırıp içine, ağzının içine cımbızla koyup yediriyorum. Yani son birkaç gündür yavaş yavaş kendisi yem yemeye başladı. Hani ben gösterdiğimde, ondan öncesinde kesinlikle yem yemiyordu. Dediğim gibi yaralı buldum. Hem sevdiğim için ben besliyorum şu anda. Ee, bu tarz bir yer yapıyoruz. Şöyle biraz uzaktan göster. Yani kendi katı, kendinin kaç katı oldu şimdi? iki, dört, altı, sekiz, yirmi katı, otuz katı bir büyüklükte bir şeye koyduk. Ee, daha önce bundan daha küçük bir şeyde duruyordu. Size video çekmek için yani, e, bunu yeni buldum. Size de video çekeyim dedim. Böyle bir yer hazırladım. Şimdi bunların arkasına saklanacak, bunların içine girecek. Nemlendirme çok önemli. Güneş görmesi önemli. Ama güneşi böyle tam güneşin bağrına koyup da hayvanı öldürmeyin. Kesinlikle güneşin bağrına falan koymuyorsunuz. Öğleden sonra e, sizin gözetiminiz altında bir on on beş dakika güneş gördürebilirsiniz hayvana. Cam önüne falan koymayın kesinlikle. E, sıcaktan ölebilirler. E, çok sıcağa gelemezler. Hani e, dışarıda tutacaksanız, e, mesela Şanlıurfa'dasınız, Adana'dasınız, kırk beş elli derece oluyorsa hayvana bir vantilatör veya klimalı bir odaya koyun. Klimalı odada da hani on sekiz on altı derece değil de yirmi, yirmi iki, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi derecelerde falan tutabilirsiniz. Zaten klimanın ayarı var. yirmi altı yirmi yediye ayarlarsınız. Ama kırk beş elli derecede dışarıda hayvana ya vantilatör koyun. Küçük bir vantilatör. Ya da büyük vantilatörünüz varsa bir metre iki metre uzaktan koyun. Hayvan kesinlikle sıcaktan ölecektir. Ee, sıcağa gelemezler. Taşların altında yaşıyorlar normalde zaten. Ee, ben klimalı odam var. yirmi altı yirmi yedi derecede sabit tutuyorum odayı. Bakın taşların üstüne ve arkasına çıkmaya başladı. Ha, bunun arkası bunun yeri olacaktır muhtemelen. Yuvası yapacaktır burayı. Sevdi burayı yani. Çok güzel oldu bunun için. Ayaklarını temizlemem lazım. Çamurlu bir yere koymuyoruz kesinlikle. Benim önceki şey çamur olmuştu. Ondan olmuş. Ayaklarında bir sıkıntı yok yani şu anda. Sığmadı sanki. Birazcık geri mi alsam? Heh, daha mı iyi oldu? Heh, evet. Tam sığacağı şekilde ayarladık. Burası da böyle. Sever taş arkasına, taş altına saklanmayı, belki bunun altına yuva açacak kendine. Bu şekilde oldu. Bunu kenarıya alalım.
Şimdi çiyan teraryumu daha önce de hazırlamıştık birlikte. Ee, önceki çiyan teraryumlarına küçük diyen oldu. Bu hayvan zaten küçük. Kendinin yirmi katı bir şeyin içinde duruyor şu anda. Bakın. Kendisi evet yirmi katı, yani neredeyse yirmi katı. Bakın çiyan bunun içinde rahatlıkla yaşayabilir. Birazcık fazla nemlendirme yapmışım. Bakın. Arkadaşımız bunun içinde. Kendisinin yirmi otuz katı bir şeyin içinde duruyor. Çok küçük bir yerde besliyorsun. Zaten bunlar ne kadar yerde duruyor arkadaşlar. Bilip bilmeden yorum yapmayın. Deli oluyorum mesela. Önceki şeylere böyle yorumlar yapmışlar. Ee, artık daha büyük kaba koyacağım. Yani daha, daha büyük kapta durursa daha iyi değil mi? Daha iyi. Ama o zaman elimizde şey yoksa hayvan bunun içinde ölmez sonuçta. Delikleri var. Nemlendirmesini yapıyorum. Bakımını yapıyorum. Yemini elimle yediriyorum. Yani yem yiyene kadar başından ayrılmıyorum arkadaşlar. Yani sinek veriyorsam ya da un kurdu veriyorsam o un kurdunu yiyene kadar başından ayrılmıyorum. iki güne bir yemleme yapıyorum. iki üç güne bir. Bir hafta da aç kalabilirler ama siz üç, en geç üç dört güne bir yemleme yapın bu hayvan için. Besleyecekseniz o kadar bile sürdürmeyin. Büyüklüğüne göre değişir. Yem verdiğiniz yemin araştırmasını yaparsınız. Şimdi iki litre bir kabın içine şöyle iki parmak kalınlığı yeterli olacaktır. Taş falan varsa içinde ayırın. Ee, doğadan toprak koyacaksanız da toprağı on gün on beş gün karantinada tutun. İçindeki mikroplar, mikroorganizmalar ölsün. Ee, benim şu an toprağım nemli. Sirkeli su da sıkabilirsiniz üstüne. Nasıl istiyorsanız, nasıl dezenfekte edecekseniz. Tabii gidip de kolonyayla dezenfekte etmeyin. Yani güneşte bekletirseniz on beş yirmi gün dezenfekte olacaktır. Yani, yani çoğu parazit mikrobu ölecektir toprağın. Birazcık daha koyacağım. Nemlendirmesini nasıl yapıyoruz? Burun fısfısı ya da normal bunlara özel fısfıs alabilirsiniz. Ama evinizde burun fıs-, fısfısı ve benzeri fısfıslar varsa içini çok iyi temizledikten sonra e, limonla, e, ben limonla temizliyorum genellikle. İlk başta ç-, e, bulaşık deterjanıyla, sonra çalkalayıp temizledikten sonra, sonra limonla bir temizleme yapıyorum. Limon bekletiyorum içinde birkaç saat limon suyu. İyice temizleyip şey yaptıktan sonra o fısfısı yerini de temizlemeniz lazım. İçinden, e, limonlu su geçirebilirsiniz, normal su geçirebilirsiniz. Yüksek yani bir yirmi otuz kere geçirmeniz lazım. İyice temizledikten sonra içine su doldurup nemlendirme yapabilirsiniz. Ben önceki şeyimi öyle yapıyordum. Şimdi elimde yok. Damlatarak yapıyorum. Damlatarak da yapabilirsiniz ama hani damlatarak çok kötü oluyor yani. Bir yerde su birikintisi oluyor. Bu hayvana da su lazım. Ha, su lazım değil. Yani su vermeden de yaşar mı? Yaşar ama, e, su olması daha iyi olur tabii. Ben küçük bir su kabı koyacağım bunun yanına. Bundan önce bir yirmi gündür, yirmi beş gündür, bir aydır bizde. Ama su koymadım ben. E zaten aldığı besinlerden suyunu alıyor ama şimdi bizim bir şey vardı. Cımbız.
Ee, çiyan besleyecek arkadaşlar çiyandan korkuyorsa, daha bu bana alışmadı, ben de buna alışmadım. Beslemesin. Çiyan sokar, ısırır arkadaşlar ve ölme riskiniz var. Ee, bu hayvanda ölme riskiniz yok. Isırsa, yani ısırdığında kopartamıyor bile, hani çizemiyor bile ama e, dikenli kelerler bu hayvan ısırdığında ölme riskiniz var. Bir alerjiniz vardır zehrine, ölürsünüz yani. Ben size söyleyeyim. Çiyan besleyecek arkadaşlar iyice bilgi sahibi olmadan beslemesinler. Ben şu anda buna alışmadığım için cımbızla tutacağım maalesef. Gel oğlum. Neyse gel sen şöyle göndereyim. Heh. Bakın böyle de yapabilirsiniz. Cımbızla sıkmıyorsunuz. Cımbızla tutarken falan hayvanı sıkarsınız, ikiye bölersiniz. Kesinlikle öyle bir şey denemeyin. Bunun içindeki toprak daha iyiymiş sanki. Şunu da ekleyeyim. Bir saniye. Toprağını ekledim. Şöyle bir sallıyorum. Evet. Bakın yeterince büyük. Yani ben bu gidip de buna elli litre yüz litre akvaryuma koyulmaz yani bu hayvanda. Hani birazcık mantıklı düşünün. Bakın bu taş bile sığacaktır bunun içine. Büyük oldu biraz. Şu küçüğü koyayım. Evet. Bunun içine de taş koyuyoruz. Alta girdi zaten kendisi. Taş altına maş altına girmeyi sever. Şuraya da şu taşı şöyle koyuyorum. Altına girsin. Girebilir belki. Dal da koyuyorum. Yine üstünde dolaşır gezer. Yani hani e, çeşitliliği arttırın yani. Yapay bitki koyabilirsiniz. Gerçek bitki koyabilirsiniz. E, nasıl isterseniz. Fazla güneşi sevmezler kendileri bu arada. E, hayvanın yaşam alanı sonuçta burası ve güzelleştirmek lazım. Pek yapamadım şu anda. Zaten videolarda yapıyorum. Gün geçtikçe yani kendi kafanıza göre düzeltirsiniz. Benim yaptığımı beğenmeyebilirsiniz. Zaten ben de beğenmedim. Böyle bir yer. Nemlendirme yapıyorsunuz kesinlikle. Bu hayvanın da üstünü kapatacaksanız bir şeyle delik olması lazım, hava alması lazım. Görüyor değil mi burayı? Ee, hava alması lazım. Fazla bir şekilde hava alması lazım. Üstünü tülle böyle bir şeye akvaryuma koyacaksınız. Üstünü tülle kapatabilirsiniz. Kaçmadı değil mi lan? Üstünü tülle kapatabilirsiniz ve benzeri kapak yapabilirsiniz. Ama kapakların kesinlikle çok fazla. Mesela şundan bahsedeyim. Şu akvaryumu bahsedelim. Bunun üstüne böyle bir kapak koyacaksınız. Bu kadar delik buna yeterli değil bakın. Hani o büyüklüğe göre gösteriyorum. Şöyle bu koskocaman bir delik delmeniz lazım üstüne ki bu hayvanlar çok nefes alır. Havasız kalmasın. Çiyanımızın teraryumunu hazırladık. Biraz sonra deliklerini deleceğim. Deliklerini şimdi videoda delmeyeyim. Havyayla falan delebilirsiniz. Şimdilik kapatıyorum. Bugün iki tane hayvanımızın şöyle toplayalım. Şu üstündeki yazıyı da sökeyim.
Evet, besleme videoları gelecek ikisinin de bu arada. Evet, şöyle. İkisinin de teraryumunu hazırlamış olduk. Ee, teraryum hazırlanışları kısaca bu şekilde ama ta-, toprağa dikkat edin, taşlara dikkat edin, bunlara dikkat edin. Hani o kadar fazla, e, küçücük bir şeyden hayvanınızı öldürebilirsiniz. E, dikkat edin, dezenfekte edin gerekirse. Dalları, e, sirkeli suya sökebilirsiniz, taşları sirkeli suya sökebilirsiniz. Toprağı hazır alırsanız çok daha iyi olur. E, torf toprağı, Hindistan cevizi, e, bilmem neyi vardı ya. İşte Hindistan torfu mu, Hindistan cevizi torfu gibi bir şeyler var. Onlardan alabilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Yeni videolar gelecek. Hoşça kalın. Bay bay.